Sıradaki oyunumuz ne?
Neymiş?
Yine benim en sevdiğim oyunlardan biri. Sıradaki yarışmamız nerede?
Ne? Dünya. Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Hızlı cevaplar bekliyoruz senden. Zamanla yarıştığımızı unutmayalım lütfen.
Sormadan söyleyeyim, çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. Ne nerede dünya? İlk soru Geiranger Fiyordu. Norveç mi Bhutan mı?
Norveç,
Evet, güzel başladık. Doğru cevap. Lençóis Maranhenses Ulusal Parkı Brezilya mı Türkmenistan mı?
Brezilya,
Olabilir miyim? Evet, doğru. Semerkant Registan Meydanı. Özbekistan mı Azerbaycan mı?
Özbekistan,
Öyle mi acaba? Üç doğrumuz oldu. Bakü Şirvanşahlar Sarayı. Özbekistan mı Azerbaycan mı?
Azerbaycan,
Evet, doğru cevap. Tarihi Biburi Evleri. İngiltere mi Endonezya mı?
İngiltere,
Beş doğrumuz oldu. Kalyan Medresesi. Özbekistan mı Çin mi?
Özbekistan,
Doğru cevap. Uluğ Bey Medresesi. Türkmenistan mı Özbekistan mı?
Türkmenistan,
Türkmenistan mı acaba? Özbekistan olacakmış. Hoşoştervitz Kalesi. Avusturya mı Meksika mı?
Avusturya,
Avusturya mı acaba? Evet, doğru. Son yirmi beş saniye. Borobudur Tapınağı. Endonezya mı Ekvador mu?
Endonezya,
Endonezya doğru mu acaba? Evet, doğru. Samarra Ulu Camii. Kazakistan mı Irak mı?
Kazakistan,
Kazakistan maalesef doğru değilmiş. Atlantik Okyanusu yolu Norveç mi Azerbaycan mı?
Norveç,
Doğru cevap. Büyük Kanyon Amerika Birleşik Devletleri mi Avustralya mı?
Avusturya.
Böylece dokuz doğruyla yarışmamızı tamamlamış olduk. Tebrik ediyor.
Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.